Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Videomuza başlamadan önce bizi izleyen adam gibi adam takipçilerimize selam olsun. TikTok'tan, YouTube'dan abi videoda benim ismimi söyleyer misin diye bizi takip eden dostlarımız, hepinizin ismini söyleyemiyorum ama buradan hepinize kucak dolu sevgiler yolluyorum. Ahmet'tir, Mehmet'tir, Ayşe'dir, Fatma'dır, Merve'dir, Kaan'dır, hangi isim varsa bizi seven bütün dostlarımıza, takip eden etmeyen herkese selamlar olsun. Bugün ne çekiyoruz? Telepati Challenge çekiyoruz arkadaşlar. Telepati Challenge nedir biliyor musun Sude?
Bilmiyorum baba. Sen bahset bari.
Şimdi telepati Challenge nedir biliyor musun arkadaşlar? Zihin okuma gibi bir şey arkadaşlar. Yani Sude'nin hissettiğini ben bilmeye çalışacağım.
Ve babamın hissettiğini ben de bulmaya çalışacağım.
Önümüzde ürünler olacak arkadaşlar. Önümüzde ürünler olacak. Bakalım o ürünlere, Sude'de aynı ürünler, ben de aynı ürünler. Sude'nin dokunduğunu, eline aldığını ben aynı şekilde alırsam 1-0 ben öne geçiyorum. Eğer bilemezsem yeniliyorum. O zaman ne yapıyoruz? Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. İlk ürünlerimiz de gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önümüzde Doritoslar var. Şimdi ben kızımın neyi aldığını, neyi hissettiğini, hangisini yiyebileceğini hissedeceğim. Ne söylemek istersin?
Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum. Seçtim arkadaşlar. Sıra babamda. Ne seçtiğimi bil baba.
Şimdi arkadaşlar bence Sudenaz, daha önce de Cheetos'lar aldığıma göre Sudenaz bence bunu seçmiştir. Şimdi aynı anda kaldırıyoruz. 3, 2, 1, kaldır. Evet, 1-0 öndeyim. 1-0 öndeyim biliyorum. Sudenaz çünkü neden derseniz arkadaşlar, geçen de benden Doritos istemişti. Ama peynirli olsun demişti. Şimdi 1-0 öndeyim arkadaşlar. Haydi bakalım ikinci malzemelerimize. Evet arkadaşlar, ikinci ürünlerimiz geldi. Şimdi ben Sude'nin neyi sevdiğini tahmin edeceğim.
Evet arkadaşlar, bunu bilme oranı belki %50 olabilir ama hiç bileceğini sanmıyorum çünkü. Baba ben seçtim.
Sudenaz, ben bilmiyorum ama tahminim daha önce de eve aldıklarımdan söylüyorum.
Emin düşün, güzel düşün.
Ay ben güzel düşünüyorum, biliyorum.
Tamam.
Ama sen de sevdiğini seçeceksin yani.
Arkadaşlar babam ne seçti?
Şimdi bu
Ben seçtim. Ben seçtim. Bunu bilme imkanı yok. Hadi çek, ay işte yukarı çıkartıyor muyuz?
arkadaşlar şu an doğru mu? Siz görüyorsunuz, biz görmüyoruz kesinlikle. Ne yapıyoruz?
3, 2, 1.
2, 1.
O vişneli, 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 vişneli.
Ya vallahi ya arkadaşlar bilerek yaptı ya.
Hayır arkadaşlar bak ben hiç vişneli bir şeyleri sevmiyorum.
Vallahi bilerek yaptı ya.
Ben çileklisini seviyorum.
Merhaba.
Bak bak vişneli, bak vişneli. Bak.
Çilekli mi seviyordun?
Evet ben çilekli çok seviyorum, vişneli sevmiyorum.
Tamam, 1-1 oldu arkadaşlar. 1-1 oldu.
Yani.
Ama bu yarışı kazanacağım. Bu yarışın sonunda kim kazanırsa kaç TL?
Hadi 500 TL olsun ya. Kendine güveniyorsan.
Abi o kadar param yok. Vallahi bu malzemeler 250 milyon para gitti ya.
Tamam hadi 499.
Püh, 100 TL ya. 100 TL. 100 TL vereceğim. Çocuksun da. Haydi arkadaşlar yeni ürünler gelsin. Evet arkadaşlar 3. ürünlere geldik. 3. ürünlerimizde çorba var arkadaşlar. Ne çorbası var? Kremalı çorbası, ezogelin mercimek çorbası arkadaşlar. Şimdi kızımın hangi çorbayı sevdiğini, hangisine dokunduğunu bileceğim. Sudenaz ne düşünüyorsun? Sence ben bunu bilebilir miyim?
Bilirsin. Kolay diye düşünüyorum.
Senin hangi çorbayı sevdiğini biliyorum tahminim.
Ben seçtim.
Ben de seçtim. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, kaldır.
2.
Mercimek 2-1. 2-1 öndeyim.
Bildi.
Sü Ronaldo 2-1. Evet arkadaşlar şimdi dördüncü ürüne geçiyoruz.
Messi daha iyi.
Heyecanlı mı? Eğlenceli mi? Haydi geçiyoruz. Devam ki. Evet dördüncü oyuna geldik arkadaşlar. Dördüncü ürünlerimiz neler? Haribo'nun, jelibon Haribo'nun çeşitleri.
Jelibon. Yani evet.
Yani burada bilemeyebilirim. Burada bilemeyebilirim. Tamamen hislerime, terapi gücüme güveneceğim.
Kesinlikle.
Burada tam bilmiyorum kızımın ne dediğini. Sudenaz sen bilmiyorum.
Evet. Seçiyorum.
<laughs> Sence bilir miyim?
Seçiyorum. Ha?
Sence bilir miyim?
Bence bilemezsin. Seçtim.
Çabuk seçtin.
Bilmiyorum çünkü çok sevdiğim için onu.
Arkadaşlar bilmiyorum. Tamamen gözlerimi kapatıyorum. Sude'nin neyi seçtiğini hissediyorum. Gözümü kapatarak hissediyorum. Sudenaz.
3, 2, 1.
Püh be!
Aha, bak yanılttım seni. <laughs> Bak bunu çok severim, kolalı.
2-2 oldu arkadaşlar.
Bak arkadaşlar size kaş göz hareketleri yapıyordum böyle.
2-2 oldu ya.
Yapıyordum böyle. Çok severim.
Ama doğrusunu mu seçtim? Yani onu sevmiyor muydum?
Vallahi billahi. Yemin ederim bunu benden midem bulanıyor ama bu midem bulansa bile çok seviyorum. Yerim.
Tamam.
O kadar da ileriye gittim.
2-2 arkadaşlar. Kıyasıya yarışma devam ediyor. Bakalım kim kazanacak. Ürünler bitene kadar devam.
Helikopter, helikopter.
4, 5. ürün arkadaşlar. 5. ürün 2-2. Haydi devam ki. Evet arkadaşlar. Sıra geldi bakkal ürünlerine. Yani bunda da tahmin edemem. Şu an 2-2. Kıyasıya yarışma devam ediyor.
Arkadaşlar.
Yani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum Sudenaz. Yani aslında ya bak aslında biliyorum.
Bak babam bilmesin. Bak.
Sude sırf kazanmak için sevmediği şeyi bile seçer bak. Sırf kazanmak için.
Bak. Babam biliyor. Ben bunların üçünü çok seviyorum ama ben bunlara cevap veremiyorum. Ya. O piti piti mi desem? <laughs> Seçeyim mi ben şimdi? Seçeyim mi?
Seç.
Seçtim. Hadi göster sen de.
Hokus pokus.
Abrakadabra kotus.
Hokus pokus.
1, 2, 3.
Vay, 3-2! 3-2!
Biliyorum. Bak bunun kahverengisi olsaydı ben bunu seçerdim.
3-2. Evet, kız yarışma devam ediyor. 100 TL ona vermeyeceğim. 100 TL ona vermeyeceğim. Ben kazanacağım.
3-2.
Ben kazanacağım. 3-2. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Diğer yarışmaya geçiyoruz. Devam ediyor.
3.
Sizce Sudenaz hangisini seçer? Şu an yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu durdurun. Sude bunlardan hangisini seçer? Siz tahmin edin. Sadece bu bölümde yorumları durdurun. Devam edin sonra.
Arkadaşlar ben seçtim, babam orada konuşuyor.
Evet arkadaşlar.
3, 2, 1. Snickers.
Sizce arkadaşlar doğru olanı mı seçti?
Snickers. Bayıldım.
He? Normalde herkes bunu seçer. Ya da bunu seçer, değil mi? O sırf kaybetmemek için bilerek Snickers seçti. Sağlık olsun arkadaşlar.
Babam da kazanmak için.
Sağlık olsun, ben kazanacağım. Kaç kaç oldu? 3-3 oldu değil mi?
3-3.
3-3 oldu. Daha devam ediyoruz arkadaşlar. 3-3 oldu.
Yemek istiyorum bunu.
Ben görüşeceğiz. Görüşeceğiz. O parayı alacağım. O parayı alacağım.
Sen görüşeceğim.
O parayı alacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videodan ayrılmayın. Videodan ayrılmayın. Devam ediyoruz. Ha, evet arkadaşlar. Durum kaç kaçtı?
3-3.
3-3 değil mi? Şimdi 4-3 öne geçme zamanı. Ama haksızlık yaparsa ben bu videoyu burada bitiririm. Seçtim direkt hiç sormadan. Haydi. Çünkü kızımın bunu sevdiğini biliyorum.
Tamam.
Seçtin mi?
Tamam seçtim.
Sen üçkağıtçılık yaparsan ben de yaparım.
Seçtim.
1.
2, 3.
<laughs> İşte bu. İşte bu. He?
<laughs> Ya.
Sen numara yaparsan, sen uyanıklık yaparsan ben de uyanıklık yaparım. Ya.
Sen görürsün.
O muzu seviyor arkadaşlar. Muzu seviyor.
Bu burada bitmeyecek.
Tamam, kaç kaç?
4-3. 4-3.
Komşu komşu. 4-3 öndeyim.
Amasya elman var mı?
Geç.
Amasya part tutar.
Evet arkadaşlar. Durum 4-3. Heyecanla bekleniyor. Acaba ben 5 mi olacağım? Sudenaz 4 mü olacak? Eğer Sudenaz bilirse 4-4 olacak. Bir el daha uzayacak. Eğer bilemezse 100 TL'nin sahibi olacağım.
Seçiyorum ben.
Sadece gözlerini kapatır mısın? Senden terapi challenge ya da elektrik almak istiyorum.
Koydum.
Elini bana verir misin?
Bekle.
Elini bana verir misin? Tek elinle de ona dokun.
Dokundum.
Ben de dokundum, kaldırıyorum.
Bekle.
Bak. 1, 2, 3.
1 3. Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Oh no diye bir şey. Oh no, oh, oh no.
Pes etmek yok. 4-4 oldu. Şimdi görüşeceğiz bakalım. Şimdi görüşeceğiz.
Görüşürüz bakalım.
4-4. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Demet'e kalın. Arkadaşlar ayrılmayın. Kıyası yarışma devam ediyor. Evet arkadaşlar. Finale geldik. Durum kaç kaç Sudenaz Hanım?
Durum 4-4.
Sence ben neyi seçeceğimi biliyor musun? Sen neyi sevdiğini biliyor musun arkadaşlar? Sizce neyi seviyor ikisinden biri? Yani çocukların da sevdiği ikisinden biri. Bazıları bunu sevmiyor ama bakalım neyi seçecek Sudenaz Hanım?
Ben seçtim.
Hadi bakalım. 100 TL ona kaptırmayacağım.
Seçtim.
Sudenaz seçtin.
3, 2, 1.
Püh! Ters köşe yaptı bana. Vallahi ters köşe yaptı. Haksızlık arkadaşlar. Ters köşe yaptı. Ben oynamıyorum.
Ne ters köşesi ya?
Oynamıyorum. Arkadaşlar bunu hayatta sevmiyor.
Ne? Ben bunu sevmiyor muyum? Geçen yemedik mi ya? Hepsini ben bitirdim.
Hayır sen haksızlık yapıyorsun.
Yo, ben nasıl sevmiyorum.
Hayır ben oynamıyorum arkadaşlar. Vermiyorum 100 TL'yi.
Yo.
Doğrusunu yapmıyorsun. Bana bak.
Lütfen. İtiraz istemiyorum. Yetmez.
100 TL'sine girmiştik. 100 TL'sine girmiştik. Hayır alır mısın lütfen? Tamam al.
Tamam be.
Arkadaşlar lütfen.
Bir dahakine 500'e gireceğiz ama.
Sizce haksızlık yapmadım arkadaşlar. Sizce Noodle'ı seçmesi lazım değil mi? Sırf benim Noodle'ı seçeceğimi bile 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 gitti bunu seçti. 100 TL için yapılır mı? Babasını kandırır mı insan? Yeter.
Tabii. Tıpış tıpış yapılır.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu yarışmayı sevdiyseniz bolca beğeni, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdi Polat ve annesi kapışacak arkadaşlar. Diğer videomuzda Polat'la annesi kapışacak arkadaşlar. Yani Telepati Challenge 1, Telepati Challenge 2, Telepati Challenge 3 yapacağım, bitireceğim arkadaşlar. Polat'la da Sude kapışacak arkadaşlar. Bunları peş peşe atacağım arkadaşlar. Şimdi biz gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Oh.
Bye bye.